Evet, Ramazan'da kendi kültürümüz olan Ramazan akşamları, Ramazan sahurlarında Roma kardeşlerimizle birlikte vatandaşlarımızı hem bando eşliğinde hem mehteran eşliğinde Ramazan'ın belli günlerinde organizasyon yapıyoruz. Hem de kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz sene de buna benzer bir çalışma yaptık. Eskiden bütün sokaklarımızda davulcularımız gezerdi ama artık şehir büyüdü, büyüdü. Bütün sokakların her birine davulcuların girebilme şansı yok. O nedenle biz en azından bu kültür yaşamasıyla alakalı Ramazan'ın belli günlerinde hem bando ekibimizle hem de mehteran ekibimizle birlikte şehirde bir atmosfer yaratmaya çalışıyoruz. Sağ olsun biraz önce söylediğim gibi yaklaşık 120 tane kardeşimiz bu etkinliklerde yer alıyor. Hem de bu Covid ve pandemi şartlarında da onlara da bir geri elde etmiş oluyor. Kaymakamlığımızla birlikte organize ediyoruz bu işi de. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. O kültürün yaşaması lazım. O Ramazan'ın buram buram o maneviyat kokan ikliminde davulcular, bandocular, mehteran bence güzel bir renk katıyor. İnşallah daha güzellerini, daha büyük organizasyonları bir dahaki Ramazanlarda daha geniş şekilde yapabiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.